Ya şu kodumun kötülük yapma riski yazdığından beri taksiye müşteri binmiyor ya. Abi sen de taksine binen turistleri dolandırma o zaman yani. Abi taksi var acil, ben Arabi ben. Var kardeşim gel. Senin kötülük seve sen de dolandırıcı el pezevenk. Al işte sadece aklımdan geçirdim, yapacağımdan değil ya, hemen yükseliyor. Bu gelen kim abi? Usta taksi var mı? Çok acil. Yok kardeşim taksi. İşte orada Bu çantayı tutsana. Ben bu adamları atlatıp geleceğim. Sağ olasın. Oğlum para var çantada lan. Abi sakın adamın parasını falan şey yapma. Oğlum adamın kötülük seviyesini görmedin mi? O da çarpmış parayı ya. Bir deste aldım. Geldim kral, çok sağ ol ya. Polis peşimde. Şu silahı da al. Ben birazdan yine geliyorum. Abi silah falan niye alıyorsun silahı ya? Kralı alamaz oğlum daha bu parayı benden. Çantamı demek sen çalmıştın ha. Dolandırıcı el pezevenk. Ver çantamı. Abi sakın. Bak kötülük gözünü kör etti seni şu an. Abi yapma. Vallahi işe yarayacağını hiç düşünmezdim ha. Alayım çantayı. Ne? Abi sabahtan beri bilerek kötülük seviyeni yükseltiyordu bu. Lan! <laughs> Tek kurşun koymuştum. Ha bu arada polisler artık benim peşimde değil, senin peşinde.